Merhabalar, bugün karşınızda bir adet güneş koruyucu, bir adet de yüz masaj aletiyle bulunmaktayım. Bunları inceleyeceğiz. Hadi bakalım. Güneş koruyucu bu indirimdeydi. Hangi güzellik mağazasından aldım hatırlayamıyorum ama Watsons, Rossmann ya da Gratis'tir diye düşünüyorum. Marka hangisindeydi hatırlayamadım. Lekeler için aynı zamanda nemlendiriyor falan diyor. Bugün yüzüme bir şey sürmediğim için bunu kullanabilirim diye düşünüyorum. Elimdeki hazır bitmişken ürünün formu böyle. Şöyle elimizin üstünde deneyelim. Yapısı şöyle biraz kalın. Ben az önce yüzümde denedim. Beyazlık bırakmıyor. Şöyle elimin üstünde de görün istiyorum. Nemlendirici, lekeye karşı önlem alıyor. Bakalım, deneyeceğim. Hyaluron söyleyemiyorum da. Hyaluronik asit. Her neyse işte. Nemlendiricisi var ya. Öyle daha kolay. Dilim dönmedi. İçindekiler şöyle. Sivilce yapmaz diyor. Lekeye karşı korur diyor. Güneş çıkmadan 15-20 dakika önce uygulayın diyor. Sonra 2 saatte bir yenileyin diyor. İçeriği de şöyle, zararlı bir şey var mı bilmiyorum. Ben anlamam. Ben kullanıcıyım. Kullanıyorum sadece. Evet. Güneş kremini yağlı his bırakmadı. Biraz yapısı kalın ama beyaz durmadı. Herhangi bir rahatsızlık yapmadı şu an için. Şu ürünü merak ediyordum. Yine kasa arkası ürünlerde denedim ben bunu. Yani gördüm, aldım, denedim demeyeyim. Şu an sizinle beraber deneyeceğim. Şu kullanım kılavuzu. Şu garanti belgesi. Ah, tersinden çıkarmışız. Şurada bir tane başlığı var. Bu başlık sökülüyor. Masaja yapan serumla yüzleşen temas eden yer bu. Burası yıkanıyor. Şu da titreşimleri veren yer. Neydi? Sanki şurada hatırlıyorum. Ne kadar titreşim veriyordu ya. Şu işte şeyi. Şurası pilin takıldığı yer diye düşünüyorum. Şu open dediğine göre şöyle buradan açılıyor muhtemelen şöyle yapınca. Ay, yapamadım. Güneş kremini kullandım ya, şey oldu. Aa, bir saniye elimi sileyim, geliyorum. Evet, elimi sildim, tekrar deneyeceğim. Heh. Open dediğimiz yerde açıldığını düşünüyorum. Şöyle içinde işte pil koyma yeri var. AA pil istiyor. Bir saniye, pilimiz vardı. Şurada da normal işte on off pil vardı. Bir saniye.
Pili de takalım. Şöyle çekmecemde vardı. Aç kapa. Bir tane alalım. Nasıl takıyoruz şurasına bir bakalım. Artı kısmı bu tarafta olacak gibi anladım ben. Yine şöyle bakalım da. Artı kısmı uçta olacak. Böyle mi olacak? Şöyle değil mi? Öyle gibi anladım. Şuna bakalım içine. Ha, şöyle. Şöyle bu da buraya denk geliyor. Ama şöyle şurasına bir bakalım. Hı. Dur. Şu şeyleri aynı yere gelsin. Kameradan göremedim. Heh. Şöyle. Değil mi? Doğru yer. Niye takamadım kız ben bunu? Heh. Şurayı şuraya denk getireceğim. Ay takamadım bir ha. Denk getiremedik. Niye denk getiremedik ya? Sinir oldum. Heh, ay açmışız hemen. Şöyle. Evet. Şöyle ona getiriyoruz. Titreşim görüyor musunuz? Başlığını takmadım henüz. Şu başlığını takmam lazım. Böyle. Dur burayı silemediğimiz için burayı bulaştırmayalım. Bir saniye. Off yapalım. Hı. Tamam. Şimdi yapabiliriz. Şöyle dakikada 1100 titreşim falan. Hissediliyor mu? Bu serumların falan daha güzel emilmesi için. Şöyle bakayım. Vay. Rahatsız etmiyor ama. Bak şimdi cildime şey yapıyorum. Oh. Ama böyle bir değişik hissettiriyor. Yüzüme. Şöyle. Nasıl kullanacağız ki bunu? İlerlemiyor. Serumla kullanacağız tabii. Yüz yogası gibi yapacağız herhalde şöyle. Evet. Değişik. Çabuk bozulur bozulmaz bilmiyorum. Şurası biraz dandik hissettirdi. Kullanmadığınız zaman pili de çıkarın diyor.
Yine hani şöyle bakalım. Tamam, dikkat ettik. Önce başta yıkayın, kurulayın, güvenli bir yerde saklayın. Yüzünüzü sıcak suyla yıkayın, temiz bir havluyla kurulayın. Ardından cilt bakım ürünü yani serumları şey yapın diyor. Sıcak suyla yıkayın derken gözenekler açılsın diye diyor herhalde. Serumla daha iyi emilsin diye. Ürün bakımı böyle. Ürün başlığı sadece şey. Bak işte burada görmüştüm. Dakikada 11.000 titreşim veriyormuş. Vay anasını. Tıttırı tıttırı. Suyun içine atıp yıkama diyor. Şurası pilli, bozarsın diyor. Cihazı diyor falan fıstık. Ürün faydalarını okuyalım. Evet, gözeneklere daha güzel nüfuz eder demiş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim. Aa, nasıl olmuş? Şey vardı ya. Titreşim. Bakayım. Şey gibi olmuş. Yüzümdeki kremi sökmüş gibi olmuş. Yüzüme bakayım. Aa, yüzümde çünkü henüz uygulamadığım şey vardı. Ondan. Bir saniye. Hemen yapıyoruz. Bakayım, aynada da bakacağım şimdi nasılmış diye. Güneş kremi tabii çok yoğun olduğu için bununla olmadı. Bununla serumları yapmak lazım. Evet, makul, mantıklı. Serumları bununla uygulamak lazım. Güneş kremi tabii ne alaka olmadı. Olsun. Evet, bugünkü videomuzda da ne yaptık? Bir güneş kremi denedik. Bir de şu merak ettiğimiz yüz masaj aletini denemiş olduk. Çabuk bozulur bozulmaz mutlaka yorumlara yazarım. Instagram'da da paylaşıyorum. Beni takip etmeyi unutmayın canlar. Kendinize iyi bakın.